Merhaba sevgili yengeç arkadaşlarımız. Şimdi sıra sizde. Bugün başladık e, Ağustos ayının yorumlarını yapmaya. Aslanlarla başladım. Aslanların doğum günlerini kutladık. Onların hediyelerini verdik. Ondan sonra tekrar başa döndük Koç. Koç yaptım. Boğayı yaptım. İkizleri yaptım. Şimdi sıra sizde. Eh, bugün beş tane burç yeter. Yarın inşallah bir aksilik olmaz ise Allah'ın izniyle yarın devam edeceğim. Tabi aslanı yaptığım için aslanla değil, Başak, işte terazi falan diye gideceğiz. Evet, sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarımız için, abonelerimiz için lütfen abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı da unutmayın. Bunların hiçbiri parayla pulla değil. Tamam mı? Yani şu kanalı bir türlü yahu bir on bini görsek de diyeceğim bir şey koydum. Vakit çoktan geçti bile yani. Dedim ki şu kadar zamanda herhalde on bini buluruz. He, yok yani, hadi bir el atın. Şu kanalı birazcık kuvvetlendirelim arkadaşlar ya diyorum. Bir abone, bir beğeni ki bayağı bir kanalı güçlendirir. Ha gayret diyorum. Sevgili yengeçler. Ay nasıl yoruldum. Sevgili Yengeç Burcu abonelerimiz ve arkadaşlarımız için Ağustos ayının hediyeleri nelerdir diyoruz. Aa, size de mücadele kağıdı çıktı. Bir mücadele, bir mücadele. Aman ne kadar çok uğraşanlarınız var. Ya arkadaşlar. Enteresan yani. Ana tema Ağustos'ta bir mücadele vereceksiniz. Tek tabanca, tek başınıza. Bir sürü alttan alta çalışan insanlar var. Ya kendi kendinizle, içinizdeki dürtülerle uğraşacaksınız. Onları bir terbiye mi etmeniz lazım? Kendi kendinizi mi böyle dolduruyorsunuz? Kışkırtıyorsunuz birilerine karşı? Yani bir hesaplaşmalar var birileriyle, bir insanlarla ama kafanızın içinde ama dışarıda görsel bir şekilde uğraşacaksınız falan filan. Ana tema buymuş efendim.
Gelelim şimdi kağıtlarımıza ne diyor yengeçlere. Bakalım Ağustos. Evet. Yengeçler. Yengeçler. Birçoğunuz yer değişikliği yaşayacaksınız. Ama tayinle. Ama efendim taşınmayla. Ama gerçekten bir yerlere gitmek ve bulunduğunuz ortamı terk etmek gibi bir ayrılıktır ya da birisi hayatınızdan gidiyordur ama yıkıp dökmeden falan filan. Yani bir taşınma da olabilir, bir tayin nedeniyle gidiyor olabilirsiniz ama bir arkanızda bir yıkıntı, döküntü olmadan yani güzel bir gidiş. Birileri hayatınızdan gidebilir ya da siz birilerinin hayatından gidebilirsiniz. Ondan sonra ama çok ağır sorumluluklar yüklenmişsiniz. Yani bu Ağustos ayında bir depresyon gibi böyle belinizi büken bir sürü yükün faturayı da olur bu, duygusal yüklerdir, duygusal hatıralardır, bir şeylerdir, bir şeylerdir, birileri abanmıştır. Tamamen işi sizin üstünüze yıkmış da olabilir. O işin için, işin içinden çıkama, çıkamayacak olabilirsiniz. Ee, sıkıntılı bir durum var yani. Bu kadar yük yüklenmeyin arkadaşlar, sevgili yengeçler. Kendinizi tek başınıza, yani bir koltukta on karpuz bilmem ne olmaz. Yani ya bir işe odaklanın, o işi halledin, diğerlerini de salıverin gitsin. O gittiği yere kadar gitsin yani. Ama şu hayatta yani bu kadar şeyin altına girip de ezilmenin manası yok. Bu aynı zamanda bir tecavüz, bir mobbing, bir üstünüze bir yıkılan bir şeyler, birileri size acayip yükler yüklemiş olabilir. Onlardan arınmaya bakın. Tamam mı? Tasfiye edin yani. O yüklerden mutlaka sıyrılın.
Ya millet baksanıza yani koskoca holdingler, bir sürü şeyler vergi mergi ödemiyormuş arkadaş. Anam bir duydum. Bu nedir ya falan oldum böyle. Amanin. Adamlar yiyorlar, içiyorlar, bir güzel para kazanıyorlar. Ondan sonra da vergi falan ödemiyorlar. Ne güzel ya. Bütün yük de işte yengeçlere kalıyor. Bu yengeç nedir? Türkiye'nin de yükselen şeysi. Yükselen burcu. Ya kolektifte de bu var. Ben zaten burada şimdi kolektife baktığım için yengeç burcunun hali ve pürmelali yani bu. Bunun altında millet eziliyor ya. İşte yengeç. Türkiye ile yengeçler kaderdaş kardeşim. Yük üstüne yük, yük üstüne yük. Ez Allah ez. Yani bu kadar ne, nedir bu ya? Şeyler ödemiyor ya. Yırtmışlar, hiç umurları bile değil. Bir de affa uğruyorlar. Yani devlet hani alacağına şahin kesilirdi. E onlara, onlara şahin kesilmiyor. Ya bu nasıl bir şeydir bilmiyorum ben ya. Ya böyle bir şey işte Türkiye'nin hali ve pürmelali. Ondan sonra da tabii ki yapamıyorum, edemiyorum. Buyurun, elim kolum bağlı. Ben ne yapayım? Yengeç burcu yuvadır da yani. Bakın yuvadır da, yuvadan gitmek. Yengeçin ki kupa, işte kupa kağıdı, kupa kağıdı, yuva, dördüncü ev, yengeç burcu yuvadır aynı zamanda. Yuvadan gitmek. Türkiye'den çok gidişler varmış. Bak kolektifte de böyle yengeçlerin bir gidişleri var yani, demek ki yengeçlerin de bir gidişleri var. Yurt dışına mı gidiyorlar, ne yapıyorlar? Yani bu ben burada yapamayacağım. Ben burada Yunanistan'da bilmem ne kadar ayran içmiş, dönerler yemiş, her kahvemizi de zaten elimizden aldılar. Şimdi Türk İş Kafe diye bir şey yok yani. Cacığımız caciki oldu Yunanistan'da. Efendime söyleyeyim mi? Her anlamda soyuluyoruz yani. Patent, patent mi almamız lazım? Yunanistan bizden daha şey diye bak turistler bile oraya gidiyor. Aha da kağıt gidişler yani. Gidişler. Türkiye'den gidenler.
Kişisele indirgersek hayatınızdan birileri gidiyor olabilir mesela. Çünkü yükü sizin üstünüze yıkmak istiyorlar. Kimse yalnız bırakılacaksınız yani. Anlatabiliyor muyum? Yalnızsınız. Her bir işi kendiniz yapacaksınız. Her şeyi sizden bekleyecekler. Böyle bir durum var. Ama yapamayacaksınız. Çünkü eliniz kolunuz bağlı. Ah yengeçler ah. Yani. Ama öyle bir kağıt geldi ki muhteşem. Olması imkansızları olduran bu kağıt var ya, imkansız görünenleri olduran, yüce yaratıcıdan, yüce yaratıcıdan bağ- bağlanıp da orayla bak, ele bak ele, bağlantıyı kurup, irtibatta kalıp, hasbunallahi ve nimel vekil, vekilim sensin Allah'ım, halimi görüyorsun. Aman imdat, Hızır'ınız yetişir kardeşim, Hızır gibi, Hızır gibi birisi bir şey olur, bir mucizeler kapısıdır, açılır. Tamam mı? İşte happy end. Oh, mis. Kurtardık arkadaşlar. Tamam mı? Kurtardık ki tam kurtardık. Tam artık bittim ben, mümkünü yoktur. Yani akıl var, mantık var. Bak mantık. Diyor ki aha da ben bunu kaldırmam mümkün değil. Artık zurnanın zırt dediği yerdeyim ben. Ben bunun altında ezildim. Mümkünü yok bundan çıkışın dediğin anda işte imdadı geldi. Görüyor musun? Ya irtibatı kopartma. Bağlantıyı kopartma. İnan ki her gecenin bir sabahı var. Sevgili yengeç, enseyi karartmıyoruz, tamam mı? Haydi bakalım. Bir de bunun üstüne, bunun üstüne sevgili yengeçler, Mine Ölmez'in işaret kağıtları var. Bak burada işaret kartlarını görüyor musunuz? Mine Ölmez'in kağıtlarına da bir bakalım. İşaret. Oradan bir işaret alalım yengeçler için. Sevgili yengeçler için. Hadi bakalım yengeçler, siz de bir niyetinizi alın. Tamam mı? Niyetinizi alın. Odaklanın. Sevgili yengeçler için bakalım kartlarımız neler söylüyor diyoruz ve bir kart seçiyoruz yengeçler için. İşte. İşte. yirmi iki numaralı kağıt. Gün ışığı. Karanlıktan çıkıyoruz. Gün ışığı. Aydınlanıyor her şey. Ya. Güneş yaşamın kaynağı. Sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Ay ne güzel değil mi? Ah Mine ah, ne güzel kartlar bunlar ya. Bayılıyorum bu kadının kartlarına. Sevgili yengeç, bitti mi? Bitmedi. Bak şimdi. Daha neler geliyor. Bak şimdi neler geliyor yengeçler. Neymiş efendim? Mesnevi'den cevaplar. Hadi bakalım, Mesnevi'den cevaplar. Evet. Yengeç burçları için ne dersin? Yengeç burcu arkadaşlarımız ve abonelerimiz için ne dersin? Ha. Ay bu kadar mı örtüşür? Şu kağıtla bak şimdi bu nasıl örtüştü? Bak. Şu yüklere bak. Ve ne geldi? Ne diyor? Ne diyor? Okudunuz mu? Ya işte böyle çuvalındaki taşları boşalt. Sırtındaki o yükler var ya, o yükler. Boşalt gitsin. Tamam mı? Bugünü yap. Gamsız olacaksın arkadaş. Gamsız olacaksın.
Yapamıyorum. Bitti. Bu kadar. Aa. Tamam mı? Hayır demeyi öğreneceksiniz arkadaşlar. Sevgili yengeçler. Hayır. Bitti. Bu kadar. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. İyi bir Ağustos ayı diliyorum. Enseyi karartmıyoruz. Yukarıyla bağlantımızı kopartmıyoruz. Tamam mı? Allah yar ve yardımcımızdır arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Kucak dolusu sevgilerle hoşçakalın.